Bu arada çok ilginç bir şey var. Onu hemen söyleyeyim. Bu <clears throat> ben de işte seninle ilgili birkaç bilgi geldi. Onlar da şarkılarının sözlerinde falan filan.
Hı hı.
Böyle felsefik bir hava. Felsefeyle ilgileniyor musun? Okuyor musun felsefe falan?
Valla aslında evet, zaten bizleri, yani beni demeyeyim de bizleri herhalde okumak bir de çalışmak kurtarıyor sanıyorum herhalde, evet öyle.
Evet. Çünkü yansımış böyle dilinde öyle bir şey.
Yani
Böyle...
ben kağıtla kalemle çok fazla haşır neşir oldum yani 13 yaşından 14 yaşından bu yana.
Evet.
Bu çok fazla yazmanın yansıması da olabilir herhalde. Çok içsel bir şey bu.
Hı hı. Peki hemen çok kısa bir şey daha.
Evet, sadece okumakla da olmuyor.
Bunlar böyle çok ek bilgiler.
Hı hı, hı hı. Evet.
Arkadaşlarımız da öğrensin. Yağmur Damlası adında ilk <clears throat> Yağmur Duası.
Duası. Evet.
Yağmur Duası damlası fark etmez. <laughs> Fark etmez olur mu?
Olur mu canım?
Fark etmez olur mu?
Bestekarına, <laughs> bestecisine biraz ayıp olur.
Ben de şeylik. Tabii bestecisinde sizin besteniz.
Hı hı. Hayır, Selahattin Cesur'un da o.
<clears throat> Selahattin Cesur'un işte onu diyecektim yanlış söyledim.
Hı hı, evet. <laughs>
Ya hiçbir şey tutmuyor bugün arkadaşlar. Bilgiler yanlış mı geldi bana?
Yanlış bilgiler geliyor.
Ben şimdi korkuyorum. Rizeli miydin? Onu öyle yazmışlar da o da tutmayacak diye korkuyorum. Yağmur Duası adında ilk long play, ilk uzun çalar bir sansüre uğramış.
Evet.
İstersen bu konudan konuşalım, istersen çiçekleri seviyor musun onları anlat. Yani daha zararsız bir konu diye şey.
<laughs> Yani çok önemli. Aslında benim hayatımın çok uzun bir zamanını aldı. Bu programda böyle bir şikayet unsuru olan böyle bir şey gibi dile getirmek istemiyorum ama bunu yani o jenerasyon zaten yaşadı, biliyor.
Hı. Evet.
Sansüre uğraması hangi kategoride denetleneceği bilinemedi. Yani düşünebiliyor musunuz? 5 kişi oturuyor, iki dudağının arasından böyle bir laf çıkacak ve sizin kaderinizi etkileyecek bir şey.
Doğru.
Böyle özetle buydu yani.
Halbuki şu dönemde yaptığın parçalar belki daha da sansürlü değil mi?
Tabii ne yapacağız şimdi falan deyip çok geçirirlerdi.
Evet yani onlar... Nereden geliyor bunlar aklına? Bırak vereyim, rahat edeyim, git geberik. <laughs> İşte ne vardı başka o tarzda?
<laughs> Ucuz şaraplar içtim, saçımı kestim yattım.
Yat geliyorum, o başka da.
Hayatı gelmiyor.
Ama o...
Ha. Ne yapacağız şimdi, yatacağız şimdi.
<clears throat> Ne yapacağız şimdi? Yatacağız şimdi.
Evet. Şimdi
Bunlar böyle bir...
onlar nereden geliyor demek birazcık, yani bunu izah etmek zor bir şey. Bu da hakikaten dediğim gibi içsel bir şey.
Evet.
Ben bugüne kadar bunu daha önceden de dile getirdim basında da, sözlü medyada da, yazılı medyada da. Şöyle bir şey var. Bugüne kadar düşündüğünü söyleyemeyen bir insan gibi hissetmeye başladım kendimi. Yani gerek sansür, gerek toplumun bakış açısı, gerek Türkiye bu ülke daha henüz hazır, bu sözlere, bu laflara, bu vokabülere hazır değil denmesinden kaynaklanan, biraz etkileme korkusundan kaynaklanan hepimizin yaptığı gibi bunlardan gem vurdum kendime.
Evet, evet.
Fakat sonra baktım ki bir vantrolog olmaya başlayacağım. Yani düşündüğünü söyleyemeyen bir insan olmaya başlayacağım ve ben ben olmaktan çıkacağım. Özetle düşündüğümü yazmaya başladım bir. İkincisi, Bugüne kadar Türkiye'nin gelmiş geçmiş en usta mizah ustaları, güldürü ustaları, güldürü sanatı ustaları, işte efendim Zeki Alasya ve Metin Akpınar ve Nejat Uygur ve Kemal Sunal, hepsinin belden aşağı esprileri vardır ve yani sayamadıklarım, aklıma gelemeyenler şu an için çok özür diliyorum.
Metin Akpınar. Say, daha zaman var değil mi?
Biraz bunu söylemekle onlara haksızlık etmiş olmuyor muyuz? Yıllarca o insanlar bu ülkedeki 60 milyon insanı güldürdüler.
Doğru, doğru, doğru.
Doğru değil mi? Onlara birer alkış rica ediyorum.
Evet.
Yani ben de ne yapacağız şimdi, yatacağız şimdi demişim, ne olmuş yani?
Doğru. Ya ben bir şey olduğundan değil. Benim çok hoşuma bile gitti.
Ha. Aa, biliyorum, tabii. <laughs> Gitmez mi?
Tabii. Yani hayır, güzel. Ben çok...
Ama arkasında başka bir şey var. Gidip de banka soyacak değiliz ya.
Tabii.
Bunu bir tek gazete anlatmak istediğimi algılayıp yazabildi. Ona da teşekkür ediyorum burada.
Evet.
O zaten kendini biliyor.
Biz de teşekkür ediyoruz. Kim algıladıysa, çok algılayan çünkü az var.
Hı hı. Evet.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.